Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben de yeni seçilen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'u bir kez daha tebrik ederek sözlerime başlamak istiyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, malumunuz olduğu üzere kürsüye gelirken de döndüm. Adalet Komisyonu Başkanımıza ne diyeyim diye şimdi kendisine sordum. Kendisi elbette ki yaptıklarının, yapamadıklarının ne olduğunu gayet iyi biliyor. Dolayısıyla biz birbirimizi dövecek, birbirimizi incitecek bir durumumuz söz konusu değil. Ama bu parlamentoda bir hakkı teslim etmemiz lazım. Bir hakikati ifade etmemiz lazım. Bakınız, bu kanun teklifi Perşembe günü saat on beş otuz civarında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Biz Cuma günü, Cumartesi günü saat on altıda komisyon başkanı tarafından toplantıya davet edildik. İşte buradaki komisyon üyesi arkadaşlarımız da şahittir. Aralıksız Sayın Başkan bir dakika yerinden ayrılmadan belki on beş saat Adalet Komisyonu'nda onuncu yargı paketi diye ifade ettiğimiz bu kanun teklifini görüştük. Sayın Başkan'ın da herhalde koltuktan sıkıntısı var. on dört buçuk saat hiç kalkmadı. Ben de o gün biraz rahatsızdım. Zaman zaman odadan çıktım, girdim, arkadaşlar da şahit. Arzu ettik ki bu milletimizin beklentilerine cevap verecek, gerçekten ülkenin ihtiyacı olan ve iktidar ortaklarının umutlandırdığı mağdur kitlelerin ihtiyaçlarını çözümleyebilecek ve onlara hakkıyla bir bayram hediyesi verebilecek bir kanun teklifiyle huzurunuza gelmek isterdik. Ve olanca güçleriyle komisyondan geçirdikleri ve hemen de ertesi gün sabah saat on dörde kadar muhalefet şerhi de yazılsın dedikleri komisyon raporu bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Değerli milletvekilleri, böyle bir teamül yok. Sayın Başkan Vekili çok tecrübeli bir siyasetçi. Meclis Başkanı'nın seçiminin gerçekleştiği gün burada kanun görüşülmez. Meclis Başkanı'nın görüşmesi bittikten sonra parlamento ertesi gün toplanmak üzere dağılır. Kimi, neyi, nereden kaçırıyoruz? Bu kanun teklifiyle vatandaşın ortada bir talebi yok. Biz noktasına virgülüne kadar bir tek maddede değişiklik yaptırtamadık Adalet Komisyonu'nda. Sayın Başkan burada, milletvekili arkadaşlarımız burada. E ne oldu? Şimdi arkada sekiz dokuz tane maddenin çekildiğine de ilişkin bilgiler paylaşılıyor.
Bugün burada bunun ne acelesi vardı? Gerçek ihtiyaç sahiplerinin sorunlarını, sıkıntılarını biz çözemeden burada alelacele bu kanunu geçiştirmek için neyin çabası içerisindeyiz? Komisyonda ifade ettim. Bu kanunun sahibi Adalet Bakanı, ne Adalet Bakanı vardı, ne Adalet Bakan Yardımcısı vardı komisyonda. Muhatap sadece bir genel müdürümüz vardı. Demek ki Sayın Bakan'ın önce elli beş dediği, sonra kırk dediği madde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiğinde otuza düşmüştü. Bu otuzdan da şimdi sekiz tanesini geri çekiyorlar arkadaşlar. Öncelikle AK Parti grubu şu hale bir bakın Allah aşkına. Basın mensupları şu haline bir bakın. AK Parti grubu kendisi inanmıyor bu kanuna. Bakanına inanmıyor. Bakanının getirdiği kanun teklifine inanmıyor. Bakanlıktan meclise gelinceye kadar Covid otuz bir Temmuz Covid vakasıyla alakalı millete yapmış oldukları taahhüt buharlaştı, uçtu gitti. Yani AK Parti grubu kendi bakanına operasyon çekiyor ve bugün burada konuştuğumuz maddelere bak. altı yedi tanesi noterlik kanunuyla alakalı bir kısım düzenlemeler, acele bir kısım işler. Biz utanıyoruz. Bakın iktidar utanmıyor ama muhalefet grubu utanıyor. En azından beklenti içerisinde kalan cüzi bir miktardaki vatandaşın hiç olmazsa talepleri burada yasalaşsın diyor. Sayın milletvekilleri, iktidar suyu kendine göre akıttığı için vatandaş adalet arayışını artık paketlerden bekler oldu. Oysa adalet şekle veya iktidarın günlük çıkarına göre değil, ilkeye dayanır. Güçlü bir hukuk devleti sadece göstermelik reformlara değil, bağımsız ve tarafsız yargıyla inşa edilir. Bir ülkede ceza adaleti sadece suçlulara ceza vermekle değil, adaleti tesis etmekle, toplumsal barışı korumakla ve mağdurun hakkını gözetmekle yükümlüdür. Ceza kanunlarında yapılan her düzenleme bireyin devlete olan güvenini doğrudan etkiler. Bu teklifin içeriğinde gördüğümüz ise bu güveni yeniden inşa etmektense geçici düzenlemelerle günü kurtarmaya dönük bir anlayıştır. Örneğin şiddet içeren bazı suçların cezalarının artırılması olumlu gibi görünse de aynı teklifte infaz sürelerinde ve denetimli serbestlik uygulamalarında yapılan değişikliklerle bu cezaların pratikte anlamını kaybettiğini görüyoruz. Bu bir çelişkidir. Hem cezayı artırıyorsunuz hem de infazı kolaylaştırıyorsunuz. Bu caydırıcılığı değil, kafa karışıklığını artırır. Değerli milletvekilleri, ceza hukukunun temel ilkeleri vardır.
Ölçülülük, orantılılık, belirlilik ve adalet. Bu ilkeler yalnızca kitaplarda değil, sahada ve hayatta da geçerlidir. Bu yasa teklifi suçla mücadelede sadece cezayı artırmayı tercih ederken rehabilite edici ve önleyici adalet politikalarına dair hiçbir yenilik sunmamaktadır. Oysa suçla etkin mücadele yalnızca ceza miktarlarıyla değil, suçun kaynağına inerek sosyal politikalarla, eğitici önlemlerle ve hukukun etkin işlemesiyle mümkündür. Ceza infaz kurumları dolup taşarken biz hala cezanın ne kadar süreceğiyle değil, o sürede ne kazanılacağıyla ilgilenmeliyiz. Kişileri ıslah etmeyen, sadece içeride bekleten bir sistem topluma hiçbir zaman güvenlik sağlamaz. dört yüz on beş bin mahkumu barındıran cezaevlerimiz yüzde yüz kırk dolulukla, bu durum başlı başına insan onuruna aykırı. Buradan ıslah çıkar mı? O yüzden ben elimde çok not var. Kitaba dair konuşmamız gereken belki çok fazla söz var. Ama bir eski Adalet Bakanı, bir Adalet Komisyonu Başkanı ve milletin umutlarıyla dalga geçen boş iktidar sıralarına ne konuşsanız boş. O yüzden diyoruz ki yapmayın, etmeyin, Allah'tan korkun. Bu millete inandırdınız siz. otuz bir Temmuz Covid yasasıyla alakalı düzenleme yapılacağını ve bayramda bu mağdur ailelerin evlatlarıyla buluşacağını, anne babalarıyla buluşacağını, çocuklarıyla buluşacağına dair tam bir inanç sağladınız. Ne oldu ama? Çarşamba gecesine kadar burada grup başkanlarına bu yönde garanti veren iktidar yetkilileri bir gecede nasıl buharlaştınız? Nasıl bakanlığınızın taahhütlerini bir çırpıda yarı yolda bıraktınız? O yüzden bu millete karşı bayrama giderken lütfen şu genel kurul sıralarında hala sizlere rica ediyoruz. Çünkü sayısal çoğunluğumuz yok. Olsa vatandaşların bu mağduriyetlerini gidereceğiz. Son dönemdeki refiklerinizle hangi konuda uyuşamazdınız da bu masum insanları gözü yaşlı yollarda bırakıyorsunuz? O yüzden size buradan tavsiyemiz şu. Gelin bu yasada madem sekiz madde çektiniz, hakkıyla bir tek madde ilave edelim. Burada biz komisyon üyeleri olarak iktidarın bu talebinde destek olacağımıza söz veriyoruz. Covid yasasında pazarlık konusu ettiğiniz hükümler de bir tarafta bulunsun ama hiç olmazsa milleti umutlandırdığınız alanlarda bir adım atın. Bu adım atmadığınız müddetçe bırakın dokuzuncu, onuncu, on birinci yargı paketi, isterseniz kırk bir kez yargı paketi getirin burada. Adaleti sağlamadıktan sonra, millete güven vermedikten sonra yaptığınız her iş boşa gidecektir. Ve ben boşa gittiğini de görüyorum. Bakınız çok netliğiyle ifade edeyim. Bu kanun teklifi adalet sisteminin temel sorunlarını çözmekten uzak.
Günübirlik siyasi ihtiyaçlarla şekillenmiş bir düzenlemedir. Hukukun üstünlüğü sağlanmayan, yargı bağımsızlığı tahkim etmeyen ve topluma güven vermeyen hiçbir düzenleme uzun ömürlü olamaz. Dünyada en acil ihtiyaç adalettir, adalet. Beklentileri karşılamaktan uzak, bir teklifle bayramı karşılamaya hazırlanan iktidar sahiplerine sesleniyorum. Soframda bal var ise Bağdat'tan atlı gelir. Tezgahın sağlam ise ipekler katlı gelir. Ateş düştüğü yeri yakar demişler. Ölü senin değilse helvası tatlı.
Sayın Şahin, lütfen tamamlayın.
Cenazenin kendi evinizden çıkmadığına inandığınız için yediğiniz her helvayı tatlı zannediyorsunuz. Gelin gözleri mecliste olan vatandaşlarımıza gerçek bir bayramı birlikte yaşatalım. Ve adil yargılanma hakkı, masumiyet karinesi ihlal edilen ve bu nedenlerle hürriyeti kısıtlanmış olan, idarenin haksız ve hukuksuz kararlarıyla mağdur edilmiş K H K'lılar herkes kadar insandır ve adaleti herkes kadar hak ediyorlar. K H K kanayan bir yara, sosyal ölüme terk edilmiş insanlar ne diyorlar biliyor musunuz? Haksız yere ihraç edildik. Mahkemesiz, savunmasız, delilsiz. Biz sadece hakkımız olanı istiyoruz. İşimizi geri verin diyorlar. Ve otuz bir Temmuz Covid yasasının olmadığı, K H K'lıların olmadığı, adil yargılanmayıp adil infaz isteyenlere ceza adaletinin sağlanmadığı, milletin çözüm bekleyen sorunları arasında yer alan birçok sorunun çözülemediği hiçbir yargı paketi bu ülkede gerçek anlamda bir çözüm olamaz. O yüzden bir kez daha hoş olan iktidar sıralarına ve vicdanlarınıza sesleniyorum. Gelin umutlandırdığınız vatandaşlara bayramı hep birlikte yaptıralım ve hiç olmazsa bu dönemin başlangıcını en azından olumlu atılmış bir adımla taçlandıralım diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Şahin, teşekkür ediyorum.